Özel Medikabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler, mutlu hafta sonları. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün saç ekimi uygulamalarından bahsedeceğiz ve saç ekimi uzmanı Tuncay Büyük bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Programımıza başlamadan önce, daha doğrusu konuya giriş yapmadan önce bizler sizinle aynı çatı altında çalışıyoruz.
Evet.
Fakat sizleri tanımayan izleyicilerimiz için önce sizleri tanıyarak başlayalım.
Evet, Tuncay Büyük ben, saç ekimi uzmanı. Anestezi mezunuyum. Uzun yıllardır da zaten Medikabil Hastanesi'nde tam zamanlı çalışmaktayız.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, iyi ki bizimlesiniz diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Çünkü çok önemli bir branş, çok önemli bir uygulama ve sadece erkekler değil, kadınların da müracaat ettiği bir uygulama, saç ekimi.
Evet, evet,
Dolayısıyla hiç vakit kaybetmeyelim, konumuza giriş yapalım. Önce saç dökülmesinin nedenini öğrenelim. Tedavi edeceğiz ama önce niçin dökülüyor?
evet, evet, evet.
Dilerseniz bunu açıklayarak başlayalım.
Yani şöyle, saç dökülmesinin tabii ki sebepleri var. Bunlar genetik faktörler, vitamin, mineral kayıpları, daha sonra stres, uyku bozukluğu, beslenme bozukluğu, bunların hepsini kontrol altına almak gerekir saç dökülmesinde. Özellikle de mevsimsel geçişlerde bunlar saç dökülmesine sebep olan günümüzde yaşadığımız koşullar aslına bakarsanız.
Hı hı. Evet.
Bunların genel anlamda özellikle söylemek istediğim vitamin kaybı, stres, uyku düzeni bozukluğu saç dökülmesini çok fazla tetikler.
Hı hı. Vitamin derken hangi vitaminlerden bahsediyoruz?
Yani saçı besleyen vitamin, mineral faktörler var. Bunların genel anlamda demir eksikliği, folik asit eksikliği, B12 eksikliği, hormonal problemler, bunlar saç dökülmesini tetikleyen problemler.
Hı hı.
Tabii ki genetik faktörler bunların %50'sini kapsarken %20 vitamin değerleri, %10 stres, %10 yaşam koşulları, bunlar da hepsini kapsam altına alıyor açıkçası.
Hı hı. Evet, bu başlıklar altında uyku en çok dikkatimi çeken oldu.
Evet.
Zannediyorum ki o hormonların salgılandığı zaman dilimi çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunun da saça etkisi var, cilde de saça da.
Biliyorsunuz ki uyku düzenimiz insan sağlığı, vücut sağlığı için çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Belli saat aralığında uyku modunda olmamız gerekiyor açıkçası.
Evet, kesinlikle uyku her şey. Peki saç ekimi uygulamasına geçelim ama önce kimlere uygulanır, kimlere uygulanmaz?
Hı hı.
Bu çok önemli.
Şimdi evet.
Kimlere uygulanmazı konuşalım dilerseniz.
Şimdi şöyle, kimlere uygulanmaz? Açıkçası 65 yaş üstü kronik rahatsızlığı olan kişilerde çok fazla tercih etmiyoruz. 18-20 yaş aralığında daha erken yaşlarda saç ekimi uygulamasını tercih etmiyoruz. Bu yaş ortalamasının içeri kısmındaki olan kişilerde de sağlık problemi olmayan, devamlı ilaç kullanma zorunluluğu olmayan kişilerde saç ekimi uygulaması yapılabiliyor. Özellikle de şöyle söyleyeyim, biz burada zaten sadece bizim muayenemizden geçmiyor. Burada anestezi hekimlerimiz, plastik cerrahi hekimlerimiz, dermatoloji uzmanlarımız, gerekirse diğer branşlara sevkini sağlayıp tam kontrollü bir şekilde alıyoruz. Hastalarımızın sağlığı bizler için daha önemli tabii ki.
Peki bu az önce saydığınız özellikle kronik hastalığı olan hastalara uygulandığı takdirde bu elbette burada uygulanmıyor.
Hı hı hı.
Ama çok fazla bu işlemi yapan tabiri caizse köprü altı uygulama merkezleri var.
Evet.
Orada bu işlem yapıldığı takdirde hastayı neler bekliyor? Danışanı neler bekliyor?
Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Özellikle söylemek istediğim konu da bu aslında. Bizim en son geçenlerde bir operasyonumuz gerçekleşti. Anksiyete bozukluğu olduğu için ameliyathane koşullarında aldık hastamızı. Genel anlamda da zaten ameliyathane standartlarını uyguluyoruz. Anestezi hekimlerimiz, tüm cerrahi ekip bize sağ olsunlar eşlik ettiler. Operasyonumuzu sağlıklı bir şekilde gerçekleştirdik. Hani biz minimal şeylerde bile direkt ameliyathane salonlarına inip orada yaparken merdiven altı yerlerden lütfen uzak durun.
Evet, bu hassasiyetiniz için de öncelikle teşekkür ederiz danışanlarınız adına.
Biz teşekkür ederiz.
Dilerseniz saç ekimi yöntemlerine geçelim. Saç ekimi ne demek ve saç ekimi yöntemleri nelerdir?
Saç ekimi ne demek? Saç ekimi donör non-androjenik bölge dediğimiz, şimdi saçımızda dökülmeye kodlanmış bölgeler var ve ömür boyu dökülmeyen bölgeler var. Biz ömür boyu dökülmeyen bölgeden saç köklerini, greflerini, donör, canlı donörleri alıp diğer açıklık alana transfer eden işlemdir aslına bakarsanız. Daha doğrusu günümüzde şu an iki yöntem var saç ekimi yöntemleriyle alakalı. Birisi FUT dediğimiz eski bir yöntem, çok fazla kullanılmayan bir yöntem. Tabii saç ekiminin girişi 1959 yıllarından bu yana FUT yöntemiyle başlayan bir işlem. 1988 yıllarında da Punch, Japonya'da bir doktor, hekim Punch'ı bulup daha sonra da 2002 yılında da FUE tekniğini ortaya çıkaran bir sistem var. Şu an en son teknolojiyle kullanılan sistem mikro FUE tekniği, yani Follicular Unit Extraction yöntemi. Hastada özellikle ağırlıklı olarak iz kalmamasına sebep olan bir yöntem. Ensede harabiyet, kelloid durumu oluşturmadan sağlıklı bir şekilde canlı donörü alıp açıklık alana da transfer edilen bir işlemdir açıkçası.
Evet, bu canlı donörün nasıl alındığına dair de biraz detay verebilirseniz şahane olur.
Şöyle, saç ekimi işlemlerimiz bizim Üç aşamadan oluşur. Birincisi alım işlemi dediğimiz non-androjenik bölgeden, yani ömür boyu dökülmeyen bölgeden saç köklerini, greflerini, foliküllerini alıp özel sıvılarda, soğuk zincirde bekleterek açıklık alana transfer ederiz biz. Üç aşamadan oluşması, birinci işlem alım işlemi, kök alımı işlemi.
Hı hı.
İkinci işlem tabii ki biliyorsunuz ki kanal açma. O kökü toprağa bir eşeleyeceğiz ki oraya bir ekelim açıkçası.
Hı hı.
Üçüncü işlemde son aşama dediğimiz ekim işlemidir. Bu ekim ve işlemine geçmeden önce zaten biz işlem esnasında da hastamıza PRP uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. Bu da köklerin sağlıklı tutunmasına sebep oluyor açıkçası. Bu da bizim için çok sağlıklı bir şey oluyor.
Hı hı. Şimdi PRP demişken detay vermekte fayda var. PRP'yi çok sık duyuyoruz bu arada.
Evet.
PRP nasıl bir işlem oluyor? Kökleri güçlendirmek adına yaptığınız bir işlem zannediyorum ki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şu, aslında PRP son yıllarda saç, cilt tedavilerinde uygulanan, tabii başlangıç aşamaları bunun ortopedi alanlarında, yani bizim hastanemizde en önemli kulvarda ortopedi alanlarında bir yola çıkılmış bir hizmet bu.
Hı hı. Hı hı.
Kişinin kendi kanından alıp vitamin, mineraller, growth faktörler, iyileştirme hormonları dediğimiz hormonları saç köklerine enjekte ederek oradaki saçların kan dolaşımını arttırarak dökülmesini engellemek açıkçası.
Hı hı.
Genel anlamda da şöyle söyleyeyim. <clears throat> Halen daha günümüzde çok farklı farklı alanlarda kullanılan, çok da verim alınan bir yöntem.
Hı hı.
Kesinlikle de onu da tavsiye ediyorum. Saç dökülme tedavilerinde de yapılabilir. Bunun yanı sıra mezoterapi, ozon tedavilerimiz de zaten mevcut. Bunları da ekleyebiliriz bunun yanı sıra.
Hı hı.
Bu şekilde bir yol.
Bir de GRP söz konusu. GRP de yine PRP gibi bir yöntem midir?
PRP'nin diğer versiyonu aslına bakarsanız bir tüp aracılığıyla yapılan bir şey. Kişinin kendi kanındaki kalitesi, vitamin değerleri ne kadar iyiyse o kadar iyi bir sonuç alabiliriz bu yöntemde.
Hı hı. Peki danışan size gelmeden önce bu kaliteli kan hücrelerini canlandırmak adına önce vitamin desteği sağlıyor musunuz ya da bunu öneriyor musunuz?
Aslında şöyle, biz bunun için öncesinden kan tahlillerini alıyoruz.
Hı hı.
Aç karnına hormon, vitamin, B12, D vitamini, demir, demir bağlama, ferritin, bunların hepsini genel anlamda bir tahlil, tetkik yaptırarak sonucuna göre hareket etmek daha sağlıklı oluyor.
Hı hı. Eğer bir noksanlık varsa, bir eksiklik varsa bunların bir an önce temininin yapılmasını sağlıyorsunuz ve işleminizi gerçekleştiriyorsunuz.
Daha sonra takviyemizi, evet.
Peki yaş kriteri söz konusu mudur saç ekiminde?
Yani aslına bakarsanız 20 yaş altı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü aktif dökülmesi devam ediyor kişilerin.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden buna özellikle saç tedavisi genel anlamda dermatoloji branşlarımıza yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Bunlar da elinden geldiğince saç tedavilerini, saçın dökülme sebeplerini zaten ortak bir çalışma içerisinde olduğumuz için birlikte belli bir koşulda hastanın durumunu takip ederek düzelmesini sağlıyoruz. Tabii ki Genetik faktörlerden etkilenip ailesel faktörlerden gelen bir saç dökülmesi varsa bunu mümkün mertebe sadece süresini uzatarak ilerleyen yaşlarda saç ekimi planlamayı tercih ediyoruz açıkçası.
Hı hı. Peki saç kıran hastalığına da yine saç ekimi uygulanabiliyor mu?
Tabii ki ama bunun belli bir süresi var. Saç kıran, sakal kıran hastalıklarında bunlara az önce de bahsettiğim gibi yine dermatoloji uzmanlarımız bunlara tedavi uygulayıp belli bir süre aktivasyonunu yitirdikten sonra orada herhangi bir folikül durumu oluşmuyorsa ki oraya saç ekimi uygulanabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki saç ekimi işlemi ne kadar sürede gerçekleşiyor? Çok uzun süreli.
Ortalama evet, bizim işlemlerimiz biraz uzun ve hassasiyet, özen gerektiren işlemler.
Hı hı.
6-8 saat aralığında sürebiliyor. Tabii bu esnada hastamız yemek yiyor, sohbet ediyoruz, televizyon seyrediyor vesaire, rahat bir şekilde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Aşamalarımızın her biri 1,5-2 saat arasında sürebiliyor. Sabah gelen bir danışanımız akşama rahatlıkla saçı ekilmiş bir şekilde evine dönebiliyor.
Hı hı. Lokal anestezi mi uygulanıyor?
Lokal anesteziyle bölgesel uyuşturmayla yapıyoruz. İşlemden sonra herhangi bir ağrı, sızı, yara, bere, kesi, dikiş vesaire hiçbir şey yok.
Hı hı.
Sadece danışanımızın yatış pozisyonları, uyuşuk olduğu için sağa sola çarpmamasını istiyoruz. Özellikle dikkat etmesi gereken 12 gün koşulundaki bir süreci var, tutunma evreleri var.
Hı hı.
Bu süreden sonra zaten normal yaşantısına geri dönebiliyor.
Evet, çünkü internette, yani sosyal medyada özellikle yanlış uygulamalar neticesinde çok fazla leke, kabuk, yara ve kan görüntüleri söz konusu.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Ama sizde bunların hiçbiri meydana gelmiyor zannediyorum ki.
Evet, meydana gelmiyor. Tabii ki olabilir.
Risk elbette var.
Risk her zaman vardır.
Hı hı.
Fakat biz özenle, titizlikle çalıştığımız için şu ana kadar böyle bir problem yaşamadık.
Hı hı.
Umarım da yaşamayız.
İnşallah. Peki şimdi kadın erkek dedik girizgahta, daha çok erkeğe yönelik konuşuyormuşuz hissetmesinler hanımlarımız da.
Hı hı. Evet.
Kadınlarda saç ekimi nasıl gerçekleşiyor?
Tabii ki uygulanabilir. Fakat kadınlarda dediğimiz erkeksi tip dökülme, erkeklerde oluşan bir dökülme kadınlarda da olabiliyor. Bu hormonal bozukluklardan, genetik faktörlerden etkilenen bir yöntem.
Hı hı.
Aslına bakarsanız kadınlarda tıraşsız bir ekim. Genel anlamda erkeklerde de yapılıyor fakat kadınlarda özellikle tıraşsız bir ekim gerçekleştiriyoruz. Saçları tıraş etmeden ensenin belli bir kısmından alarak, daha sonra orayı saçlarla toplayarak, kapatarak, açıklık alana uzun saçları tıraş etmeden belli bir ekim yapıyoruz tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Bu da çünkü kişinin yaşam kalitesini ve ruhsal durumunu çok ciddi etkileyecek bir durum.
Kesinlikle, kesinlikle kadınlarda saçın çok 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 fazla önemli olduğunu bizler de biliyoruz.
En önemli aksesuar.
Hani biz erkekte saçları bir 3 numaraya 5 numaraya tıraşlayabiliriz.
Evet. Kestirilebilir.
Fakat Kadınlarda böyle bir ihtimalimiz sıfır. O yüzden evet, tabii ki, tabii ki.
Evet, hele ki çalışıyorsa ve insan içerisindeyse, evde şu anda karantina sürecindeyiz malumunuz. Evde kalanlar için çok büyük bir problem yok açıkçası ama yine de çok büyük bir sıkıntı.
Evet.
Özellikle çalışan kadınlar için. Hele ki böyle ekran karşısına çıkıyorsa ben yaptırmaya kalksam biraz endişe ederdim ama size geldiğimiz zaman emin ellerdeyiz demektir.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Saç ekimi sonrasında danışanlarınızın dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir?
Saç ekimi sonrasında ilk gün operasyon sürecimiz açıkçası. İlk gün sonunda evde yarı oturur pozisyonda yatmalarını istiyorum.
Hı hı.
Özellikle de başının altına böyle rulo yapıp seyahat yastıklarımız vardır.
Hı hı.
Onlarla destek alıp onlarla birlikte rahat bir konforlu bir uyku çekebilirler aslına bakarsanız. 48 saat sonra ilk pansumanını biz açıyoruz. Bu süre zarfında sigara, alkol, spor, hamam, sauna gibi şeyler kesinlikle istemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü oradaki saç köklerimiz az önce de bahsettiğim gibi yara bere, kesi, dikiş vesaire olmadığı için onlar orada çok hassas bir şekilde tutunmaya çalışan bir bebek gibi düşünün.
Evet.
Bu şekilde bir yol izliyoruz. 2 gün sonra 48 saat sonra biz tarafından pansumanları yıkaması, ilk yıkaması yapılabiliyor.
Hı hı.
Daha sonra anlattığımız şekilde 10 gün boyunca danışanımızın kendi evde bu yıkamayı gerçekleştiriyor.
Hı hı. 10 gün sonra.
12 gün, evet, total olarak 12 gün sonra kabuk alma işlemi dediğimiz işleme çağırıyoruz danışanımızı. Bu işlemde de buhar vererek, yumuşatarak kökün belli bir kısmı içeride, belli bir kısmı dışarıda kalıyor saç telleri.
Hı hı.
Bu yumuşatarak özel solüsyonlar, buharlı tedavilerle kabuk alma işlemini yapıp 12 gün sonra 3 numara gibi saçları olmuş oluyor açıkçası.
12 gün sonra.
Evet.
Çok ciddi bir süre, çok kısa bir sürede tekrar çıkmış oluyor saçları.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü bunu da soracaktım. Normal saçlar gibi mi uzuyor?
Hı hı.
Uzama süresi nedir?
Şöyle açıkçası normal saç süresinde uzaması için tam anlamıyla bir yılın geçmesi gerekiyor.
Kişiden kişiye değişir muhtemelen. Hı hı.
Minimum bir 6 ay. Şöyle 3 ila 4 hafta içerisinde, yani bir aylık periyotta bu ekilen saçların hepsi dökülür.
Hı hı.
Yerine yenileri çıkmaya başlar. Bu sırada 90 gün içerisinde yerine yenileri çıkmaya başlar. Biz bu çıkmaya başladığı gibi biz ona PRP, mesoterapi, ozon tedavileri dediğimiz tedaviler uygulayıp çıkan saçların da güçlü çıkmasını sağlayıp mevcuttakilerini de koruyarak ilerliyoruz açıkçası.
Şahane, şahane. Çok güzelmiş hakikaten. Peki şampuan seçimi. Şimdi dediniz ki 10 gün sonra kendi saçını yıkayabilir danışanlarımız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat şampuanlarını neye göre seçecekler?
Şöyle söyleyeyim, genel anlamda dermokozmetik ürün tercih etmelerini özellikle söylüyoruz.
Hı hı.
Gerekli mineral vitamin kaybı varsa da bununla ilgili tekrar kan tetkikleri yapıp kanın içerisindeki vitaminleri, minerallerin düzeyini, referans aralığını tam anlamıyla istediğimiz koşula getirip gerek biyotin, gerek B12 gerek D vitamini, bunlar saçı çok fazla etkileyen faktörler çünkü.
Evet.
Bunların tam anlamıyla referans değerinde kalmasıyla da kesinlikle güzel bir sonuç alınacağını düşünüyorum.
Süper. Peki şeyi de sormakta fayda var. Su sıcaklığı. Yani çok sıcak suda yıkamak da zararlı olabilir belki o bölge için, değil mi?
Evet. Evet, şöyle söyleyeyim, ben bu konuyla alakalı çok iyi bir konuya değindiniz. 48 saat sonra ilk pansumanını biz açarken, yıkamasını yaparken, ilk yıkamasını soğuk su, özellikle çok soğuk sudan rahatsız olanlar için biraz daha ılık, naif bir şekilde.
Hı hı.
Tazikli su kesinlikle istemiyoruz.
Hı hı.
Basınç, uygulama, sürtme, ovalama kesinlikle istemiyoruz. Bunlar çok önemli şeyler.
Hı hı.
Sürtünme olursa orada köklerimiz çıkabilir.
Hı hı.
Mikrofoya tekniğinde en önemli koşullardan birisi bu. Anlattığımız koşulda tampon yaparak yıkamalarını söylüyoruz 10 gün boyunca.
Hı hı.
Onların tutunmasını sağlayabiliyoruz bu şekilde. Öbür türlü bir yere çarpma, etme, ovalama koşulunda saç kökleri çıkabilme ihtimali çok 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 yüksek.
Hı hı. Peki bu işlem sonrasında saç ekimi gerçekleşti. O saçlar dökülür mü? Saç tekrar eski formuna maalesef dönüşür mü? Böyle bir şey söz konusu mu?
Şöyle söyleyeyim, şimdi az önce de bahsettiğim gibi dökülmeye kodlanmış bölge, bir de ömür boyu dökülmeyen bölge var.
Hı hı.
Biz özellikle ömür boyu dökülmeyen bölgeden almaya gayret gösteriyoruz. Çünkü dökülen bölgeden farklı merkezlerde tabii yapılan hatalar da var bunlarla alakalı. Çok fazla folikül greft sayısı alıp non-androjenik bölgede bu kadar sayının çıkmayacağını herkes bilir.
Hı hı.
Ama fakat bölgeyi yaydırıp genel anlamda enseyi tarayıp oradaki tüm folikülleri almanın da bir mantığı yok.
Hı hı.
En sonki kongrelerde de bununla alakalı ensemizin %36'sını alabilirsiniz diye bir bilgilendirme geçmişti.
Hı hı.
Tabii biz bunu Türkiye'de iyi bir şekilde gerçekleştirdiğimiz için tüm ülkelerden de bizi tercih ediyorlar açıkçası.
Süper, şahane. Peki dilerseniz son olarak şimdi ön bölgeye diyelim ki saç ekimi işlemi uygulandı fakat yanlara da uygulanmak isteniyor.
Hı hı.
Bu iki işlem arasında ne kadar süre geçmesi gerekiyor?
Şöyle açıkçası biz minimum bu 6-8 ay bir süre geçmesini isteriz. Tabii periyodu takip ederek, durumu takip ederek açıkçası. Fakat ensenin de donör alanında bize verimliliği de çok önemli.
Hı hı.
Çünkü biz oradan kökleri birlikte alırken bir elin beş parmağını düşünün.
Hı hı.
Birini alıp birini bırakıyoruz, birini alıp birini bırakıyoruz. Bu foliküllerin bir tanesinden greft dediğimiz, saç kökü dediğimiz, saç teli değil bakın çok özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Saç folikülünde 2-3 tane saç teli olabiliyor.
1, 2, 3, 4, 5'liye kadar da çıkabiliyor. 6'lıya kadar çıkabiliyor. Bu kişinin genetiğiyle alakalı bir şey aslında. Biz bunu değiştiremeyiz, müdahale de edemeyiz.
Evet.
Buradaki foliküller ne kadar sağlıklıysa kişi o kadar verim almış olabiliyor. Daha genel anlamda biz maksimum alan çalışmaya çalışıyoruz. Hastalarımızın ihtiyaçlarını, danışanlarımızın, gelenlerin tüm isteklerini karşılayabilmek adına. Tabii iki seans genel anlamda daha sağlıklı oluyor. Çünkü ilk seansta alabileceğiniz sayı miktarını 3500-4000 greft, yani bu total anlamda 12.000 saç teline tekabül eder. İkili üçlü oluşunda. İkinci seansta da minimal işlemler yapıp açıklık alanları doldurup sağlıklı bir şekilde saçların taramasını sağlayabiliriz.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Herkese buradan seslenmek istiyorum. Özellikle merdiven altı yerlerden uzak durup hastane koşullarında, yasal süreçlerde bu işlemleri yaptırmanızı tercih etmenizi özellikle altını çiziyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdığınız için. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz Tuncay Bey. Verdiğiniz değerli bilgiler için bir başka programda daha detaylı konuşmak üzere diyelim o halde.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük ve bu haftalık bu kadar. Haftaya hafta başında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.